Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde meydana gelen 3 ayrı kazada bir kişi hayatını kaybederken 11 kişi de yaralandı. Alınan bilgilere göre ilk kaza öğle saatlerinde ilçeye bağlı Bakmaç ve Keş Kırsal mahalleleri arasında meydana geldi. CA idaresindeki plakası öğrenilemeyen hafif ticari araç sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole yuvarlandı. Kazada araç sürücüsüyle birlikte araçta yolcu olan 3 kişi yaralandı. İkinci kaza ise Siverek Viranşehir Karayolu'nun 15. kilometresinde meydana geldi.
Abi, iş olmayanlar lütfen burayı boşaltabilir mi? Haydi bize zorluk çıkartmayın. Haydi abi. İş olmayanlar lütfen.
Alınan bilgi ve iddiaya göre yolda tekerleği patlayan ve park halinde bulunan aracı sollamaya çalışan bir araca arkadan gelen başka bir araç çarptı. Bu kazada da 7 kişi yaralandı. Her iki kazada yaralananlar olay yerine sevk edilen ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Bayramın ilk gününde meydana gelen 3. kaza akşam saatlerinde Siverek Karpuzcu Mahallesi yolunda meydana geldi. Emir Lütfü Korkmaz idaresindeki otomobil sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole devrilerek takla attı. Meydana gelen kazada sürücü olay yerinde hayatını kaybetti. Olay yeri incelemesi sonrası hayatını kaybeden Korkmaz'ın cenazesi Siverek Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.